Merhabalar. Hadi bakalım en az çaba ilkesiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar en az çaba ilkesindeki mantık ne? Derler ki organizma kendisini sonuca götüren en kısa yolu tercih eder. Biz bu olaya ne diyormuşuz? En az çaba ilkesi diyormuşuz. Ve bir deney yapılıyor. Şimdi evet estetik bir şekilde çizmeyi isterdim arkadaşlar. <laughs> Anca bu şekilde oldu. Evet, 3 tane yolumuz var. Fareleri bırakıyoruz arkadaşlar labirente. Sonra labirentten çıkartıyoruz. Dikkat edin, 3 farklı yolumuz var. Sonra fareleri tekrar labirente bıraktığımız zaman çoğunluk A yolunu tercih ediyor. Sonra biz A yolunu kapatıyoruz. Tekrar fareleri labirente bıraktığımız zaman çoğunluk B yolunu tercih ediyor. Yani organizma kendisini sonuca götüren en kısa yolu mu tercih ediyor? Evet, biz bu olaya ne diyormuşuz? En az çaba ilkesi diyormuşuz. Ya da mesela iş yerinden eve giderken uzun uzun yolları mı tercih ediyoruz? Kısa kestirme yolları mı tercih ediyoruz? Kısa kestirme yolları tercih etmemiz en az çaba ilkesidir. Ya da matematikte problem çözerken mesela uzun uzun formüller de vardır. Kısa pratik formüller de vardır. Kısa pratik formülleri kullanmamız yine en az çaba ilkesi olmaz mı? Tabii ki olur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.